Son günlerde, özellikle son bir aydır çocuklarda geçmeyen inatçı ve yüksek ateşle seyreden, iki gün özellikle yüksek ateşle seyreden, sonrasında boğaz ağrısı, öksürük devam eden, ishal ve karın ağrısının, kusmanın eşlik ettiği semptomlar görüyoruz. Peki bunlar neden kaynaklı? Bunlar şu anda Covid'den kaynaklı. Ee, neden çocuklarda peki Covid'i görüyoruz da bunların yetişkinlerinde görmüyoruz? Ee, çünkü yetişkinler aşılılar. Aşı enfeksiyonu engellemeye değil, enfeksiyonun ağır geçirmesine, geçirmesini engellemeye yardımcı olduğu için yetişkinlerin çoğu burun tıkanıklığı, hafif boğaz ağrısıyla durumu atlatıyorlar. Ancak dediğim gibi çocuklarda iki gün ve üç gün dirençli ateş, karın ağrısı, boğaz ağrısı, kusma ve ishal görebiliyoruz Covid'in son varyantında. Peki bunları neye bağlıyor aileler? Bizimkisi biraz alerjik, klima çarptı, hava değişikliği var, bunlardan kaynaklı diye düşünüyorlar. Hayır, bunlardan kaynaklı değil. Bunların çoğu dediğim gibi Covid'den kaynaklı. Peki ne yapmamız lazım? Önlem almamız lazım. Yine yaz aylarında düğünlerin arttığı, toplantıların arttığı, yemeklerin arttığı bu dönemde maskeyi çocuklar için özellikle kullanmak, yine mesafemize dikkat etmek yapacağımız en önemli bizim için önlem olur. Bunun dışında da eğer aşılarını yaptırmayan insanlar varsa mutlaka aşılarımızı yaptırmalıyız.